Eskişehir'den Bir kimsenin çocuğu imansızsa mirastan pay verilir mi? Müslümansa ana babası verilmez. Yani e, ihtilaf-ı din, dinin farklı olması, yani e, mirasçıların dinlerinin farklı olması mirasın geçişine engeldir. Yani mesela kafir bir babanın çocuğu Müslümansa o kafir babanın mirası Müslüman çocuğuna geçmez. Bunun tersi de doğrudur. Müslüman bir babanın çocuğu kafirse o babanın mirası bu kafir çocuğa geçmez. Mevanil irs deniyor buna. Mirasa mani olan sebepler yani. Mirasın geçişini engelleyen şeyler var. İşte bunlardan biri din ihtilafıdır. Dinin farklı olması. Ee, darın ihtilafı da, e, ihtilafı dareyn, o da yine e, mirasa engeldir. Yani birisi mesela Darul İslam'da, biri Darul Harp'te yaşıyor. Ee, Darul İslam'da diyelim ki baba Darul İslam'da yaşıyor, çocuk Darul Harp'te yaşıyor. Ee, memleketler farklı ise buradan oraya miras geçişi yoktur. Ya da oradan buraya. Darul Harp'ten Darul İslam'a, Darul İslam'dan Darul Harp'e miras geçişi yoktur. Bu gibi e, mirasa engel şeyler var fıkıhta. E, bu da onun gibi, yani çocuğu imansız, buna mirastan pay verilir mi? Verilmez. E, baba Müslümansa, çocuk kafirse, baba buna e, mirastan pay verilmemesi için kendi ölmeden e, malını İslam'a göre diğer çocukları arasında paylaştırmalı. Çünkü kendisi öldüğünde bu devlet laik olduğu için bu gibi İslam'ın hükümlerini dikkate almayacaktır ve kafir çocuğa da miras verecektir. O yüzden baba ölmeden evvel İslam'a göre diğer çocuklarına malını dağıtır. Kendi hayatta olduğu için o miras değildir. Ona karışamaz devlet. Ee, baba istediği çocuğuna istediği kadar verir. Mesela diyelim ki siz bir, birine hayır yapacak olsanız çocuklarınız size karışabilir mi? Yapamazsın, ben izin vermiyorum baba diyebilir mi? Diyemez. Aynı şekilde E, diğer çocuklarına paylaştırdığında birine, o kafir olana vermediğinde o da bir şey diyemez. Çünkü hayattadır kendisi ve artık hayatta olduğu için o mal daha miras değildir. Miras ne zaman başlar? Kişi öldüğü zaman miras olur. Hayattayken ona miras denmez. E, hayatta olduğu için istediği gibi paylaştırır. Ve böyle yapmalı yani. Benim e, şu çocuğum Müslüman değil. İslam'a göre ona miras verilemez. Ama ben öldüğümde bu devlet verecektir. E, verilmemesi için ben hayattayken çocuklarıma pay edeyim, paylaştırayım, olsun bitsin. Bu kafir olan çocuğuma bir şey kalmasın diyebilir. Kendi bilir yani, böyle demek isterse mümkün. Yani yoksa e, devlet ayrım yapmaz. Müslüman kafir ayrımı yapmaz. İslam'ın hükümlerini dikkate almaz. Çünkü laiktir. E, onu dikkate almayacaktır.